Önlenebilir bir, gerçi diyabet de, tansiyon da önlenebilir bir hastalık. Onun için insan üzülüyor. Çocukların böbrek yetmezliğine girmesi, işte erişkinlerin böbrek yetmezliğine girmesi. Bizde bir koruyucu hekimlik sistemi daha da gelişmiş olsa ben inşallah, evet, gerçekten Sağlık Bakanlığı son yıllarda bu konuda güzel işler yapıyor.
Olacak inşallah hocam, o yolda gidiliyor. Şöyle de düşünüyorum hocam, hekimler koruyucu hekimliği sevdikçe hekimler de sevecek yani. Çünkü bizim memleketimizde hani çok da önemsenmez. Toplum önemsemeyince o yansıyor. Yani hekime de yansıyor. Hekimler de sevecek. Yavaş yavaş birazcık belki birkaç nesil sonra, hani ben diyabeti çok fazla görüyorum. Çok aşırı fazla görüyorum. Bilmiyorum Avrupa standartları nedir. Şimdi söylediniz hocam, diyaliz, en azından diyalizle götürüyoruz böbrek yetmezliği. Bir zaman kazandırıyoruz. Kalple ilgili kusurlarda belki bir takım başka tekniklerle kalbi koruyabiliyoruz. Bypass veya stent onun gibi. Şimdi diyabet hastalarından en sonunda işte göz de var işin içinde, retina yırtılmaları, retina dekolmanları gibi. Yani çok da güvenmeyin diyorum hekime bazen. Birazcık da şey yapın yani, dikkat edin yani.
Kendinize dikkat edin.
Yani aman diyalize olmuyor işte yani. O böbreğin kendisi gibi olmuyor. Hocam ben şeyden korktum. Hekim olarak çekindim. Başta söyledik ya, bazen check-up yaptığımız hasta grubunda bile sıkıntı olabiliyor. Bilmiyoruz, gözlemleyemiyoruz. Rutin taramalarla bulunmuyor. Şimdi biz bugün kreatin bakıyoruz. İşte böbrek, üre bakıyoruz, kan üre azotu bakıyoruz ve kreatin değerleri bakıyoruz. Yeterli olmuyor mu onlar?
Belirli dereceye kadar yeterli olmaz. Şimdi böbrek yetmezliğini 5 evreye ayırıyoruz. Bu 5 evreden ilk 2 evresinde ise kreatini ve üre değerleri normal gelebilir. Türk Nefroloji Derneği 3-4 sene önce Türkiye çapında bir araştırma yaptı. 1. dereceden 5. dereceye kadar olan böbrek yetmezlikli insan sayısını araştırdı. Şu anda tahminen ülkemizde 5 milyon civarında böbrek yetmezlikli hasta var.
5 milyon.
Tabii bu dereceye göre değişiyor.
Anladım hocam. Adaylarımız da var yani. Diyaliz adaylarımız var da yani.
Aday da var. Yani çok ciddi. Tabii tuz tüketimimiz çok fazla ülkemizde.
Fazla. İlaç kullanımımız çok fazla.
İlaç kullanımımız, gereksiz ilaç kullanımımız fazla.
Diyabetimiz var.
Fast food beslenmeye doğru ciddi bir gidiş var. Spor yapmıyoruz artık. Kolalı içecekler, sigara tüketimi, bunlar hep böbrek yetmezliğini artıran nedenler.
Evet. Proteinli gıda tüketimi.
Evet.
Evet. Ya
Ben bu organ bağışı konusunda son birkaç vaktimi bilmiyorum ne kadar daha var.
tabii hocam, buyurun buyurun. Arkadaşlar ne kadar dakikamız var ben tam farkında değilim. Hocam program hızlı geçiyor, zevkli geçiyor, dakikanın da farkına varamıyorum.
Evet.
Siz buyurun.
Şimdi ülkemizde neden organ bağışı az? Bunun birkaç tane nedeni var. Bir tanesi, bunu hayattayken, tamam ben organlarımı bağışlayayım, tamam aklıma yattı, vicdanıma da uygun. Ben öldükten sonra hiç olmazsa 5 kişi benim organlarımla yaşasın. <clears throat> Bana çok uygun geldi. <clears throat> Ama ne yapmalıyım?
Şimdi ölen bir insan, biz ölen bir insanın yakınına soruyoruz. İşte yakınınız vefat etti, beyin ölümüyle vefat etti, organlarını bağışlar mısınız? Genellikle yakınlarından aldığımız <coughs> pardon,
Buyurun hocam, soluklanın bir. Suyunuz var mı?
var.
Var, tamam.
Genellikle yakınlarından aldığımız yanıt şu. Tamam, ben organ bağışına ben de inanıyorum. Ben organlarımı bağışlayayım ama işte vefat eden yakınım acaba ne derdi?
Yeter, anladım.
Onun sorumluluğunu ben nasıl alacağım? Bizim en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi bu. Onun için biz insanımıza şunu diyoruz. Organ bağışı aklınıza ve vicdanınıza yatıyorsa, yani nasıl olsa ölüm kaçınılmaz. Günün birinde biz de hepimiz öleceğiz. Beyin ölümüyle öldüğümüz takdirde bizim organlarımızla en az 5 kişi daha yaşasın diyorsak, bizim bu niyetimizi sevdiklerimizle paylaşmamız lazım. Hem de gururla paylaşmamız lazım. Dememiz lazım ki işte oğlumuza, eşimize, babamıza, annemize, kimse yakınımızda olan kişiler, ben beyin ölümüyle öldüğüm takdirde benim organlarımı bağışlayın. Çünkü bir başkasının bu kararı vermesi çok çok daha zor.
Evet.
Bu kararı verirken yine belirli çekincelerimiz oluyor. İşte acaba ben ölmeden organlarımı alırlar mı? Tanıyı doğru koyarlar mı?
Almazlar. Almazlar öğrendim.
Kesinlikle böyle bir şey yok.
Çok kolay değil, evet.
Yani bu kararı zaten organ nakli ekipleri dışındaki doktorlar veriyor. Defalarca o insanı yaşatmak için mücadele ediyorlar günlerce. Defalarca muayene ediyorlar beyin ölümü var mı yok mu? Ve en önemlisi son derece ileri teknolojilerle bunu kontrol ediyorlar. Hep bu aşamalar Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde yapılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın gözetiminde ve bilgisi dahilinde yapılıyor. Onun için bu konuda endişe etmesinler. Bir başka bizim karşılaştığımız çekinceler dinsel konular. Acaba din bu konuda, evet, din bu konuda ne diyor?
Günah mı yani? Günah mı diye düşünüyor insan. Evet.
Günah mı? Acaba Kur'an-ı Kerim veya dinsel kutsal kitaplar bu konuda ne diyorlar diye yine halkımızın arasında kafasında böyle sorular geliyor. Bir kere biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu konuda çok ciddi defalarca fetvası var. İşte Kur'an-ı Kerim'e de mealen söylüyorum. Hem kıyame suresinde hem Maide suresinden alıntı yapılarak Kur'an-ı Kerim'in de bu konuya icazet verdiğini söyleyen fetvaları var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın.
Evet hocam. Siz tabii sürekli bu konularla muhatap olduğunuz için artık bu konulara da hakimsiniz.
Evet. Ama ondan önce veya bundan sonra son derece güzel bir örnek vermek istiyorum. Bizim organ nakli koordinatörümüz acılı aileye gidiyor. Bu olmuş bir vaka, bizim başımızdan geçti. Gidiyor, diyor ki işte yakınınızın beyin ölümü gelişti, vefat etti yakınınız. Organlarınızı bağışlar mısınız? Aile toplanıyor. Vallahi diyor, yani biz bağışlamak istiyoruz. Yani sevap olduğunu da düşünüyoruz bunun. Ama bizim Hoca Efendi'ye sormamız lazım. Gidiyorlar Hoca Efendi'ye danışıyorlar, soruyorlar. Hoca Efendi de icazet veriyor ve organ bağışında bulunuyor aile. Ondan sonra bir gün sonra organ nakli koordinatörümüz teşekkür için Hoca Efendi'ye telefon açıyor. İşte teşekkür ederiz, yani hakikaten sizin müsaadelerinizle organ bağışı oldu ve 5 kişi hayata tutundu. Gerçek bir din adamının cevabını aktarmak istiyorum. Diyor, evladım esas bizim size teşekkür etmemiz lazım ki böyle bir sevaba vesile kıldınız bizi diye.
Evet. Vesile. Çok güzel hocam.
Gerçekten dinin bakışı, tüm semavi dinlerin bakışı böyle.
Tabii hocam.
Bir insanın hayatını kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir diyor. Bütün din kitapları, bütün din alimleri, Kur'an-ı Kerim de böyle söylüyor. Gerçekten organ bağışı en az 5 kişinin hayatını kurtardığı için dinen de son derece kutsal, evet, sevap bir şey. Yine başka bir halkımızın çekincesi, acaba tamam organ bağışında bulunalım, organları alınırken acaba vücut parçalanır mı? Biz de bu dinsel bakışla o insanları, organ bağışındaki insanların birer kutsal insan olduğunu varsayıyoruz. Onun için inanın bir canlıya gösterdiğimiz özenden çok daha fazlasını gösteriyoruz. Ameliyat yaparken aman bir tarafı yaralanmasın, bir tarafı incinmesin, gözle görülmesin, estetik dikiyoruz. Aman bedenine bir zarar vermeyelim diye çok çaba sarf ediyoruz. Kaldı ki beyin ölümüyle ölen insanların büyük bir kısmı İşte beyin kanamasıyla veya trafik kazası veya bir kurşunlanma sonrası olan olaylarda beyin ölümüyle ölüm, bu insanların büyük bir çoğuna da otopsi yapılır.
Zaten
Zaten bir kesi yapılacaktır.
hazır yapılmış kesin.
Bilmiyorum, siz otopsi gördünüz mü?
Gördüm hocam, gördüm.
Yani fecaat bir şey. Biz otopsiyle karşılaşmayacak, karşılaştırılamayacak derecede o bedene saygı duyarak girişimde bulunuyoruz.
Hocam çok güzel konu, çok ağzınıza sağlık. Arkadaşlar yayınımızı kapatalım işareti veriyorlar. Ana haber hazırlandığımız için çok da fazla uzatamıyorum. Ama ilerleyen haftalarda muhakkak tekrar bekliyorum hocam. Size tekrar değerli vakitlerinizden bize ayırırsınız, memnun olurum.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık tekrar hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, belki ihmal ettim. Geçen sene bu konuya çok eğilmedik. Bu sene organ bağışıyla başladık. Günah değil efendim, sevap olduğuna dair ciddi bilgiler aldım ben de. Hakikaten bu konuya artık böyle bakmamız lazım. Bu bir sevaptır. Böyle düşünüyorum. Şu anda itibaren ben de öyle düşünüyorum. Daha evvel bu konu üzerine düşünmemiştim de. Hekim gözüyle düşündüm ama dini bakış açısından düşünmemiştim. Niye günah olsun efendim? Tam tersi sevaptır bilgisi var, değil mi? Güzel bir bilgi, güzel bir anekdot oldu son dakikada. İyi bir doktor, bugün Profesör Doktor Alp Gürkan'la birlikte, kendisi organ bağışı, organ nakli uzmanı, genel cerrahi ama organ nakli üzerinde çalışıyor. Tekrar buraya teşrif ettiği için teşekkür ederek programımızı kapatmak istiyorum efendim. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlardan hoşça kalın, sağlıcakla. Hocam son sözünüz varsa onu da alalım isterseniz izleyicilerimize. Böyle kapatalım.
Organ bağışı diyeceğim yine.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ölürken hayatlarımızı toprağa gömmeyelim.
Gömmeyelim, evet.
Başka insanların da yaşaması için vesile olalım.
Benim vasiyetim olsun şimdi ekranlardan.
Evet.
Ben canlı yayında söylemiş olayım. Benimkini alın. Canınız sağ olsun yani. İstediğiniz tepe tepe kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tekrar teşekkürler hocam. Tekrar yayında ve emeği geçen arkadaşlar adına hoşça kalın, sağlıcakla diliyorum.